Şakağına da silahı dayamışlar, Erdoğan'ı öldür. Ya gücün yeterse öldürürsün, ayrı mesele. Ama biz bir şeye inanmışız. Biz bir şeye inanmışız. O da nedir? La tahzen innallâhe ma'ana. Biz buna inanıyoruz. Ve biz Rabbimizin bizimle beraber olduğuna inandığımız için korkmadan yürüyoruz. Ha, yapacağınız bir şey varsa yaparsınız. Vakit saat geldiği anda da zaten bu emanetin bir sahibi var. Sahibi o emaneti alacaktır. Bunu kimse ne bir lahza ileri ne bir lahza geri çeviremez.